Dyno hem de. <coughs> Oğlum rahatlatıcı video amına koyayım. Ah. Oh. Dur lan, şarjörün dyno'su var mı? Bakmadım ona ben. Dyno. Oğlum 1000 beygir ne lan? Bu ama yeni model. At. Bas. Ne yapmış oğlum bu? Hiç beklediğim gibi değil ya. Kötü. Benim araba daha güzel ses çıkartıyor amına koyayım. <clears throat> Bu arada Doğan abiyle çekeceğiz video büyük ihtimal. Bu ay içinde çekmeye çalışacağız. Haberiniz olsun. İletişime geçtik yani. Konuşuyoruz Doğan abiyle. Zaten iletişimimiz vardı. Geliyor yakında.
Piste mi gidiyorsunuz peki?
Kanka bilmiyorum. Doğan abi belirleyecek. Ya videonun içeriğini bilmiyorum. 3500 beygir ne abi? Ben bıktım bu GTR'lardan ya. <clears throat> Taşınma ne zaman? Abi taşınmayı işte 2 hafta ya 18'e ne kadar taşınmış o 12'si 13'ü gibi taşınmayı düşünüyorum. Haftaya yani. Bakalım. Ya mobilyalar olmadı daha. Onları bekliyorum. Ivion üf demiş bakayım.